Kabrin ilk saatinde ölü birkaç aşamadan geçer. İlk aşama kabir sıkmasıdır. Bu sıkma inkarcılar için çok şiddetli, müminler içinse hafiftir. Fakat hiç kimse ondan tamamen kurtulamaz. Sonra gökten melekler iner ve başucuna otururlar. Sana üç soru sorarlar. Rabbin kim? Dinin ne? Peygamberin kim? Mümin bu sorulara güvenle ve huzurla cevap verir. Mutlulukla aynı cevabı tekrar eder. Çünkü yolunu bilmektedir. Ancak kafir ve münafık kekeler, cevap veremez. Sonra sana bir adam gelir. Onun görünüşü dünyadaki amellerine göre değişir. Eğer salih biriysen o en güzel surette gelir. Yüzü ay gibi parlar ve sana der ki, müjdeler olsun sana. Bu sana vaat edilen gündür. Eğer iyi biri değilsen, bu kez en çirkin surette gelir. Yüzü karanlık ve korkunç olur ve der ki, kötü haber sana. Bu sana vaat edilen gündür. Müminin önüne cennete açılan bir kapı açılır. Cennet kokusunu duyar. Kalbi sevinçle dolar ve ona şöyle denir. Bu senin oradaki yerindir, ta ki kıyamet kopana kadar. Kafirin önüne ise cehenneme açılan bir kapı açılır. Sıcağını ve dumanını hisseder. Üzüntüsü ve korkusu artar. Ona şöyle denir. Bu senin oradaki yerindir, ta ki kıyamet kopana kadar. Allah'ım, kabirlerimizi cennet bahçelerinden bir bahçe eyle.